Zorluklarla dolu bir yılı geride bıraktık. Yaşadığımız zorluklar bizi daha da güçlendirdi. 28 yıldır olduğu gibi bu yılda iyilik yolculuğumuza devam ettik. Şimdi dayanışma vakti diyerek Türkiye'nin dört bir yanında vatandaşlarımızın yanında olduk. Nerede olursa olsun desteklerinizle ihtiyaç sahiplerinin yardımına koştuk. Yetimleri ve kimsesizleri unutmadık. Birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz 2020 yılını acısıyla tatlısıyla geride bıraktık.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alanya'dan, Alanya Nebahat Şifa Anadolu İmam Hatip Lisesi stüdyolarından sesimizin ve görüntümüzün gittiği herkese selam, sevgi ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. Buradan size hitap etme ve konuşma imkanı veren Alanya Nebahat Şifa Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Sayın Nuri Çakan Bey'e sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Alanya İHH Dernek Başkanı Adnan Yavuz olarak sizlerle birlikteyiz. Alanya İHH yani Alanya İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Derneği'nin kuruluş ve tarihçesini anlatıp ve sizlere faaliyetlerimizi sunacağız.
Alanya İHH İnsani Hak ve Hürriyetleri Derneği İnsani Yardım, diğer adıyla bölgesel olarak İnsani Yardım Derneğimiz 24.09.2020 tarihinde Alanya Kaymakamlığı'na ve Antalya Valiliğine verdiğimiz dilekçeyle kabul görmüş ve 18 mücadeleci, mücahit, cevval arkadaşımızın imzalarıyla beraber kabul görmüş ve resmiyet kazanmış bir dernektir. Alanya İnsan Hak ve Hürriyetleri, kısa adı Alanya İHH olarak hızlı bir şekilde hemen çalışmaya başlamış ve organlarımızı da oluşturduk. Alanya İHH olarak arkadaşlarımızla görev dağılımı yapıp disiplin kurulumuzu, denetim kurulumuzu da oluşturduk ve hemen yurt içi ve yurt dışı faaliyetlerini yapmak üzere ne gibi faaliyetler yapabiliriz diye fizibilite çalışmalarımıza da başladık. Alanya İHH olarak bizim tabi 24.09.2020 tarihinde başladığımızı resmi olarak söylüyoruz ama Alanya İHH'nın 15 yıllık bir Alanya'da geçmişi var. Daha önce Alanya İHH'nın Antalya'ya bağlı temsilciliğimiz vardı. Bu temsilciliği de yapan arkadaşlarımız vardı. Fakat Alanya'daki İslami STK'lar ve Alanya'daki arkadaşlar olarak biz Alanya İHH temsilcimiz, eski başkanımız, Gönüllerin Başkanı Adil Yüksel Beyefendinin de bu işte çok emeği var. Kendisine destek veriyorduk. Suriye'ye hazırlanan tırlar, Bosna Hersek'e gönderilecek yardımlar, Filistin'e gönderilecek yardımlar, konferanslar, seminerler, her türlü çalışmada biz bu 10 dernek, İslami STK'lar ve 18 genç Adil Başkanımızın yanında olduk ve kendisine her türlü desteği verdik. Fakat büyüyen ve gelişen bir Alanya olduğu için İHH Vakfımızın genel merkezin bizden bir ricası oldu. Artık siz kendi halinizde tüzel bir kişilik olun. Antalya büyük ve geniş bir coğrafyaya sahip, nüfus olarak da Antalya'nın nüfusu, Alanya'nın nüfusu artık kendi kabına sığmayan bir durumda. Siz de böylece kendi tüzel kişiliğinizi oluşturup Alanya'da bir İYD, yani Alanya İnsani Yardım Derneği'ni kurabilirsiniz diye bu noktada bizlere bir telkinleri oldu. Biz de kendilerinden başımız gözümüz üstüne diyerek 18 arkadaşımızla yola çıktık. 18 arkadaşımızla yola çıktığımızda yavaş yavaş ne yapacağımızı, hangi çalışmaları yapacağımızı düşündük, taşındık ve görevlendirmeleri yaptık. Denetim kurulumuzu, yönetim kurulumuzu oluşturduktan sonra disiplin kurulumuzu da oluşturduk. Sonra arkadaşlarla kendi içimizdeki iç organlarımızı oluşturma, çalışma organlarını, Alanya İHH'nın çalışma organlarını oluşturmaya başladık. Bizim 3 ana sütunumuz var. Biz buna Tripod siyaseti diyoruz veyahut da tripod yönetimi diyoruz. Yönetimimizin 3 ayağı var. Fakat bu 3 ayağın altında da yine kılcal damarlar ve kılcal ayaklar var. 3 ana sütun dediğimiz yönetimimiz, birincisi kadın kollarımızdan oluşuyor. İkincisi genç İHH, üçüncüsü yani yetim birimi, üçüncüsü de arama ve kurtarma. Önce kadın kollarımızın yaptığı faaliyetlerden çok kısa bahsedip ikinci ve üçüncü organlarımıza ve birimlerimize geçeceğiz. Alanya Kadın Kolları Başkanlığı olarak biz faaliyete başladık. Kadın kollarımızı teşkil ettikten sonra saha çalışmalarımıza giriştik. Şu anda Alanya İHH Kadın Kollarımızın Aynur Çelik Başkanımızın başkanlığında 160 ve 170 gönüllümüzle Alanya'da fakir, garip, yetim, öksüz, hasta, dul ve kimsesizlerin taramasını yaptık. Ve bu 160-170 kişi Alanya İHH'nın gönüllülerinde şu anda faaliyetteler ve yine de Ramazan dolayısıyla saha taramasına, fakirlere, gariplere, öksüzlere yardım etmeye ve onlara ulaşmaya, onların bir data bankını, bilgi bankasını oluşturmaya devam ediyoruz. Şu anda yine kadın kollarımız Alanya'nın her tarafında kolilerle, gıda kolileriyle fakir, öksüz, yetimlere yardıma giderek onlara Ramazan kumanyasını götürmeye devam ediyoruz. İkinci başkanlığımız Arama Kurtarma Başkanlığı. Bu konuda uzman olan Mehmet Taşdemir Başkanımız var. Kendisinin DAK arama kurtarma lisansı, KAK arama kurtarma lisansı ve su altı dediğimiz dalgıç lisansları var. Bir taraftan kendisi öğrenci yetiştirirken diğer taraftan da doğal konfederasyonların, dağcılık federasyonlarının veyahut da bakanlıkların veyahut da AFAD'ın verdiği konferanslara, seminerlere giderek kendi sertifikalarını çoğaltmakta, kendi eğitimini yükseltmekte ve büyütmektedir. Biz Alanya İHH olarak insana acil yardımın ilk arama kurtarma olacağı bilinciyle şu anda Alanya'da ve Gazipaşa'da 36 kişi profesyonel arama kurtarma ekibimiz var. Bu 36 kişinin 16 kişisi Alanya'da, diğer kısmı Gazipaşa'da. Bu arkadaşlar KAK 1 eğitimi dediğimiz kentsel arama kurtarma eğitimi almış arkadaşlar, DAK 1 dediğimiz doğada arama kurtarma eğitimi almış arkadaşlar, yangın eğitimi almış arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde de inşallah Alanya'da biz ilk yardım eğitimine bu arkadaşlarla tekrar başlayacağız. Yine bizim Arama kurtarma ekibimizin telsiz eğitimi var ve hem telsiz eğitimi vermekte hem de hocalarımız bir üst seviye telsiz eğitimi almaktadırlar. Arama kurtarma ekibimizin en son yaptığı faaliyetlerden birkaç tanesini sizlere bahsedecek olursak en son gittiğimiz İzmir depreminden başlayalım. İzmir depremine biz Alanya ve Gazipaşa olarak 2 araç ve 12 kişi gönderdik. Bu iki araç ve 12 kişi 8 saat içinde İzmir'e intikal etmiş ve deprem bölgesinde yıkılan apartmanlarda çalışmaya başlamışlardır. Sürekli 7/24 arkadaşlarımızla yaptığımız çalışmalarda son durum nedir bilgi aldık ve arkadaşlarımızla sürekli bağlantı halindeydik. Biz Alanya İHH olarak övünülecek ve sevinilecek bir gururu sizinle de paylaşmak istiyoruz. Son 92 saatte İzmir depreminde Alanya ve Gazipaşa arama kurtarma ekibinin yaptığı faaliyetlerde Elif ve Aydan bebeği bizim Alanya ve Gazipaşa arama kurtarma ekibimiz bulmuştur. Daha sonra teknik malzemenin yetersizliğinden dolayı İstanbul İtfaiyesi, Afyon İtfaiyesi arkadaşlarımıza yardımcı olarak Elif bebeğimizin ve Aydan bebeğimizin oradan canlı çıkmasına vesile olmuşlardır. Onun için biz arama kurtarmaya, kadın kollarına çok büyük önem veriyoruz. Yetim çalışmalarına geleceğiz. Arama kurtarmayı bir iki dakikada anlatıp size arama kurtarmanın insan hayatında ne kadar önemli olduğunu anlatmak istiyorum. Değerli izleyenler, değerli dinleyenler, biz arama kurtarma olarak Gazipaşa'da eğitime gittiğimizde orman eğitimi, orman yangın eğitimi ve oralarda DAK 1 dediğimiz doğada arama kurtarma eğitimleri yaptık. Ve bu 36 kişilik ekibimizin hemen hemen 36'sı profesyonel sayılabilecek bir seviyede arama kurtarma eğitimini hem alıyorlar hem de bilmeyen arkadaşlara, genç liseli arkadaşlara arama kurtarma eğitimi veriyorlar. En son aldığımız Konya Sarıveliler veyahut da Karaman'ın Sarıveliler ilçesinden aldığımız bir ihbarda bir vatandaşımızın kaybolduğunu haberi geldi. Ve biz hemen bir telefonla arama kurtarma ekibimizi Konya Sarıveliler, Karaman Sarıveliler'e gönderdik. Kaymakam Hanım Ayşe Ece Hanımefendi de sağ olsunlar ekibimize çok yakın ilgi gösterdiler ve orada 24 saattir bulunamayan vatandaşımızı ekibimizin de katkısı ve AFAD'ın da katkısıyla vatandaşımızı orada canlı olarak bulduk elhamdülillah. Daha sonra Kaymakam Hanım'ın bize ilgiyle, ya ben de arama kurtarmacıyım, ben de bu kurslara katıldım fakat sertifika almadan bu kurslardan ayrıldım. İsterseniz Sarıveliler'de 300 tane arama kurtarma gönüllümüz var. Onlarla beraber sizinle de ortak bir çalışma yaparız deyince biz işin doğrusu sevindik. Çünkü 336 kişi Alanya ve Gazipaşa'da olan bir ekibe 300 kişilik bir arama kurtarma ordusunun katılması çok büyük gücümüze güç katacaktı. Ve bu minval üzere biz de Kaymakam Hanım'dan randevu alarak kendisini ziyarete gittik. 1 saat 45 dakika Kaymakam Ayşe Hanım'la, Ayşegül Hanım'la görüşmeler yaptık. Bu görüşmelerde şu sonuç çıktı. Kaymakam Hanım bize istediğiniz her türlü alet ve edevatta size yardımcı olacağız. Buradaki arkadaşları birinci, ikinci KAK eğitimi, DAK eğitiminden geçirin diye. Sonra biz genel merkezimizle görüşerek şunu söyledik. Dedik ki ya böyle böyle Sarıveliler'de 300 kişilik arama kurtarma gönüllüsü var. Sarıvelileri İHH olarak, genel merkez olarak Karaman'a değil de Alanya'ya bağlayalım ve Alanya'nın hinterlandını da genişletmiş olalım. Arama kurtarma deyince genel merkez tamam dedi. Anında bize cevap verdiler ve o 300 kişilik ekibi Alanya arama kurtarma ekibine katabilirsiniz dediler. Daha sonra biz orada yaptığımız çalışmalarda, görüşmelerde, belediye başkanımızla da yaptığımız görüşmelerde siyasi olarak da aslında coğrafi olarak da Alanya'ya yakınlığımız var. Sarıveliler Alanya'ya 80 kilometre, Karaman'a 187 kilometre uzaklıkta coğrafi bir bölgemiz, dağlık bir bölgemiz. O zaman biz şunu yapalım dedik. Normalde bağlantı olarak sadece arama kurtarmayı değil, Alanya İHH olarak Sarıvelileri de temsilcilik atayalım ve Sarıvelileri de Alanya'ya bağlamış olalım dedik. Olur dediler. Buradan neden böyle bir harekete giriştik? Çünkü biz Alanya İYD, yani Alanya İnsan Hak ve Hürriyetleri Derneği olarak genel merkezimizin İHH Vakfı'nın bize yüklediği misyon, biz il statüsünde olan bir derneğiz. İl statüsünde olduğumuzdan dolayı da bizim etki alanımız Akseki, İbradı, Gündoğmuş, Gazipaşa, bu ilçeler bize bağlı. En sonda Sarıveliler, Karaman Sarıvelileri bize bağlayınca bizim arama kurtarma ve yardım yapma hinterlandımız, coğrafyamız biraz daha genişlemiş oldu. Ve biz de bununla beraber hemen Kaymakam Hanım'a ve belediye başkanımıza söz verdik. 50 kutu Ramazan kumanyamızı Sarıvelilere gönderdik. İkinci yardım olarak da 40 çuval un ve şekeri de inşallah Karaman'a gönderip Karaman temsilcimiz Kemal Aras Bey'e teslim edeceğiz ve oradaki ihtiyaç sahiplerine bunları ulaştıracağız. Evet, bugün 15 Ramazan 1442 dedik. Aslında bugün özel bir gün ve güzel bir gün. 7 yıl önce İHH Genel Merkezi'nin, yani İHH Vakfımızın İslam İşbirliği Teşkilatı'na sunduğu, tavsiye ettiği, teklif ettiği bir karar vardı. Her Ramazan Dünya Yetimler Günü olsun ve Dünya Yetimler Günü olarak kutlansın diye. İslam İşbirliği Teşkilatı'nda bu kabul görmüş ve 7 yıldan beri de tüm dünyada ve İslam ülkelerinde 15 Ramazan Dünya Yetimler Günü olarak kutlanmaktadır. Biz de bugünü boş geçmeme adına dün 15 adet, yani bunlar sadece rakamsal olarak küçük olabilir. Biz 15'lerde ifade edelim diye 15 adet yetimimizi belirleyerek onlara bir küçük mini ziyafet verdik. Onları oyuna eğlenceli bir program aldık. Ve bugün de yine 2 veya 3 tane sponsorumuz, hayırsever vatandaşımızın derneği desteğiyle bu arkadaşlarımıza 15 yetimimizi bir mağazaya götürüp bayramlıklarını inşallah almayı düşünüyoruz. Şimdi burada söyleyeceğimiz şeylerden bir tanesi yetim birimi ve Alanya İHH olarak en önem verdiğimiz konulardan bir tanesi de yetim ayağımızdır. Unutmayın ki değerli izleyiciler, Hazreti Peygamber de yetimdi. Bizim Alanya İHH olarak ismimizin Alanya İnsan Hak ve Hürriyetleri Derneği olması boşuna değil, tesadüf değil, bu seçme bir isimdir. Alanya İHH olarak bizim bir misyonumuz var. Bu misyon ve bize bu yüklenen bu görevi biz nereden alıyoruz? Dikkat ederseniz Kur'an-ı Kerim'de İnsan Suresi var. Kur'an-ı Kerim'deki İnsan Suresinin 7 ve 8. ayetleri bize bugüne, yani 15 Ramazan'a yetim, öksüz ve miskinlere, gariplere mesaj veren, bize mesaj veren bir ayet var. O ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Estağfirullah ve yud'imûne d-da'ame alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve asîrâ. Ne demek istiyor Cenab-ı Allah burada? Diyor ki o insanlar ki onlar miskine, yetime ve esire yardım etmeyi, yemek yedirmeyi severler. Devamında da yine Cenab-ı Allah diyor ki ve onlar yaptıkları bu yardım karşılığında da onlardan hiçbir iyilik ve teşekkür de beklemezler. Nasıl? İnnemâ nud'imukum livechillah. Onların böyle bir beklentisi yoktur. Ve biz bunların karşılığında onlardan bir teşekkür beklemiyoruz. Onun için biz 15 Ramazan 1442 bugün Yetimler Günü'nü kutlarken hayırsever vatandaşlarımıza, bağışçı vatandaşlarımıza ve Diğer fitresini vermek isteyen, zekatını vermek isteyen vatandaşlarımıza Alanya İnsan Hak ve Hürriyetleri Derneği olarak biz buradayız. Adresimiz internette var. Biz klasik olarak normal adres tarifimizde yapalım. Hacet Mahallesi Karagöz Taksi'nin 50-60 metre aşağısında Şifalar Sokak'tayız. Ve biz köprü olarak sizden gelen, bağışçılardan gelen, hayırseverlerden gelen infaktır, zekattır, sadakadır, zekattır ve fitrelerinizde muhtaçlara, yetimlere, öksüzlere göndermek üzere bu görevi üstlenmiş bulunuyoruz. Değerli izleyenler, Alanya İHH olarak bizim bir vizyonumuz var. Vizyonumuzun birincisi ihlaslı olmamızdır. İkincisi samimiyettir. Üçüncüsü ahlaklı olmaktır. Dördüncüsü adaletli olmaktır. Onun için biz Alanya İHH olarak vizyonumuzun gereği savaş olan bölgelerde, doğal afet olan bölgelerin sonuçlarını gidererek tekrar o bölgedeki insanların normal yaşama dönmelerini, bireylerin ve toplumların üzerinde kalacakları, duracakları ortamları oluşturmak, kalıcı projeler oluşturmak, acil yardım hızını bir şekilde gereken bölgelere ulaştırmak, yoksulluğun giderilmesine ve sosyal adaletin sağlanmasına katkıda bulunmak. Misyonumuz da şudur: İnsan onuruna yakışır dünya kurmak, adil ve paylaşımcı yaşamaya katkı sunmak, mazlum ve mahrum coğrafyalara gitmek, ulaşılmaz denilen yerlere ulaşmaktır. Savaş bölgelerdeki insanlara yaşlı, kadın, çocuk, hasta ve yaralıların ümidi olmak, onların ekmeği olmak, aşı olmak, çadırı olmak, ilacı olmaktır. Onun için vaktimiz biterken ben şu sözleri söylemeyi ve şu sözlerin çok önemli olduğunu biliyorum. İyi insan olmak başkadır. İnsanlara iyiliği dokunan insan olmak bambaşkadır. Biz İHH olarak iyi insanlar olmayı hedefledik. Fakat iyi insanlar olmak kendinize iyidir yetmez. Önemli olan iyi insanlara da dokunan insanları yetiştirmektir. Bu şeyle, vesileyle gençleri, genç kızlarımızı, lise ve üniversitedeki çocuklarımızı Alanya İHH'ya müsait zamanlarda bayramdan sonra çay kahve içmeye bekliyoruz. İkinci söyleyeceğimiz son sözümüz de şu. Meşhur sözde der ki, neye sahip olduğunuz önemli değildir. Önemli olan sahip olduğunuz şeyleri kimlerle paylaştığınızdır. Malınız, mülkünüz olabilir. Paranız, pulunuz, makamınız, mevkiniz olabilir. Fakat önemli olan Dünya Yetimler Günü'nde paranızı, pulunuzu, vaktinizi, makamınızı ve mevkinizi kimlerle paylaştığınız. Onun için değerli izleyenler, biz size bir kardeşiniz olarak, Alanya İHH Dernek Başkanı olarak şunu söylüyoruz. Önemli olan elinizdeki mevcut şeyler değil, elinizdekilerin ne olduğu değil, bunları kiminle paylaştığınızdır. Gelin elinizdeki imkanları gariplerle, öksüzlerle ve 15 Ramazan'da yetimlerle paylaşalım. Hepinize çok teşekkür ediyor. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla.